Oyun günlüklerinden herkese merhabalar. Bugün Mount and Blade iki Bannerlord'un e, altıncı bölümündeyiz. İyi seyirler dilerim. beşinci bölümde hatırladığınız kadarıyla Kuzunetlerle beraber ittifak olduk. Artık e, savaşta olan krallıklara savaş açma şansımız var. Yağmalama şansımız var. Kale ele geçirme şansımız var. Ha, e, kaleleri alamayız. Kaleleri alamayız ama Lordluğa doğru ilk adımlarımızı atarız. Onda bir problem yok. kırk sekiz asker alma şansımız var. Tutsaklarımızı verelim ya. Bu kuzunetler çoğunlukla at, atçılarla, atlılarla alakalı böyle bir e, birlikler oluşturuluyorlar. Bu güzel. Atlı birlikler her zaman iyidir abi. Her zaman iyidir. Oha, geldik hemen arena çıktı. Yok abi, bu sefer girmeyeceğim arenaya. Asker toplayacağız ama abi asker sıfır. Oha, bir kalemizde savaş var. Gidelim ya. Abi adam yok ama ya otuz beş, o ne ya? Bir ordu kuruluyor. Hemen gidelim abi. Nerede kuruluyor ordu? Tamam. Abi hemen gidelim. Yallah. Orduya katılmak önemli. Orduya katılacağız ki yani böyle karambole gitmeyelim. Yüksek ihtimalle orada kuşatma var. Kuşatmaya yardıma gideceğiz. Abi dur, ne yaptın? Ordu harekete geçti. Yetişelim. Vallahi ilk savaşımıza gireceğiz herhalde. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Yetiş. Bu ne? Evet, orduya katıl. Heh. Artık bizden çıktı. Orduya gidiyoruz. Ah, hemen kuşatmaya aldı. Abi ok filan almadım yanıma ya. Neyse abi, arada böyle kaçıştıracağız. Kapıların yıkılmasını bekleyeceğiz en azından. Neymiş öyle? elli sekiz okçu varmış. altı tane milis varmış. Biz de beş yüz altmış beş iyi bir orduya sahibiz şu anda.
Lan. Allah. <laughs> Hadi bakalım. İlk savaşımız hayırlı olsun. Galiba zorlu bir savaş olacak. Bizim ordu kaçmaya çalıştı ama kaçamadı. <laughs> Yakalandı vallahi. Gerçi kafa kafaya ama yani kırk adam kırk adamdır abi. Formatasyon yok. Ha, bana hiçbir şey vermiyorlar. E vermeyin abi. Evet, biraz daha iyi. Okçular biraz iş yaparsa güzel olacak. Bak geri çekiliyorlar ya. Abi, abi. Çok okçu var. Hadi bakalım. Şimdi o da yok kardeş. Kardeş. Neyse şu şu. Arkadan arkadan girebilir miyim adamlara? Girebilir miyim adamlara? Çok güzel bir tane. Ama piyadeler saldırdı. Piyadeler saldırdı. Şu arkadaki ok, arkadaki okçuları atlar. Hmm, bu okçuları almak lazım şimdi şey. Of of çok fazla var burada. Ben burada indirirler mi? Kaç. Yalnız üç, üç adamı akladım. Allah ulan gittik ağacı ağacı çarptık ya. Ah. Gel buraya atlı. Atlı savaşı. Ah. Hadi be. Ah. Abi. Ah. Hadi alacağız onu. Güzel. Bir tane daha vurduk hafiften. İyi kullanıyor atı ya. Ya bas çapraz gidiyor. Hala çaktı. Evet. Güzel. Nedir? Güzel, güzel. İyi durumdayız. Of. Of, feci geçirdi. Nereden vurdu herif ya?
Düşmek istemiyorum. Abi, abi atlı okçu var ya. Adam attı biraz önce ya. Şu yer piyadelerini alalım biz. Şöyle müsa müsaadenizle. Güzel. Of. Evet. Allah'ım. <laughs> Kaç. Kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Vallahi girdik araya direkt direkt. Of. Hücum bonusu geldi de. Güzel. Kırmatını. Şunu alırsam ah be. Atlı okçu alamadık. Var şunu alalım. Abi durumu eşitledi herifler ya. Of. Abi feci yıkıldık. Feci yıkıldım. Ne oldu bizim durum ya? Vallahi şu anda kafa kafaya gidiyor. Acilen toparlanmaları lazım. Yani gruba katılmak pek akılcı değilmiş galiba. Bizimkiler bayağı dağıldı. Adamlar bak yuvarlak çevresinde. Bizimkiler çok dağıldı. Acilen toparlamalar lazım. Geri çekilmeleri lazım. Ya bizim komutanlarda da yok arkadaş. Çok dağınık dağınık gidiyorlar. Vallahi kafa kafaya gidiyoruz da bizimkiler feci şekilde düşüyor. Yan taraftan gözüküyor. Biraz daha hızlandıralım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vallahi kazandık gibi. Vallahi kazandık. Çok zor savaşı. Çok adam kaybettik. Acaba kaç adam kaybedildi ya? Vallahi kazandık. Süper. Oh iyi. İyi güzel. Güzel.
Ee, on sekiz adamım ölmüş arkadaşlar ya. on altısı yaralı. on sekizi ölü. <laughs> yirmisi sağlam. Ee, ben de <laughs> ben de birlikte yaralıyım. Aman Allah'ım. Yani bütün adamlarım gitmiş hemen hemen ya. Lan zorlukla yetiştirdiğimiz adamlar bir çırpıda sildiler ama güzel savaştı. Uuu, inanılmaz. Lan on tane tutsak alıyoruz abi. yirmi beş tane tutsak var. Bari şunların en güçlülerini alalım da satarken iyi fiyatta satarız inşallah. İyi. Adamım kalmamış. Hepsi sıfır abi. Şurada bir tane imparatorluk lejyonerim kalmış. O kadar. Yani geri kalan <laughs> hepsi yaralı. Bizim <laughs> kanlı baltada düşmüş. <laughs> Ben, ben de düştüm. Herkes düştü abi. Herkes düştü. Bari güzel ganimet ver be kardeşim ya. Neyse satarken göreceğiz artık bakalım ne kadar ganimet elde ettik. Fena değil ya. Abi ayrıl ayrıl ayrıl. Nedir bu ya? Kaç. Kaç abi kaç. <laughs> Kaç. Bu ne? Heh, Sturgiyalılar bir de eksikti. Gerçi onlar savaş açmışlar. Kaç abi. Kaçabildiğin kadar uzağa kaç. Şurada büyük bir kale var. Abi bu kuzunetler vallahi girdik kendilerine ama yani onlar mı bize girdi, biz onlara mı girdik anlamadım. Hani savaşı kazandık ama kaybeden gibi olduk. Onu da anlamadım. Taktikler çok kötüydü. Ah. Bu neymiş böyle? Piyade süvari yüzde on hasar, he, süvariler yüzde on hasar verirler. Ben bunu sevdim. Asker toplayacağız. Asker yok. Kaç abi kaç. İyi, adamlarım yavaş yavaş iyileşiyorlar en azından. Heh. Yani resmen kırım oldu ya orada. Yani ben anlamadım yani. Biz nasıl kazandık bu savaşı? Yani Kuzunet'le öbür artık şeyler, soylular bayağı adam topluyor. Her taraftan topluyorlar adam. İyi, burada güzel adam bulduk. Yani iyi savaştım. beş altı adam aldım. Seviyede atladım. Güzel.
Abi şu okçuluğa bir yavaş yavaş verelim. Bence de bir ok da almamız lazım bu arada. Yalnız bayağı bir şeyler aramışım ya. İyi, bunlar satınca iyi paraya çıkacaktır ya. Dur şu ilerideki köye gidelim. Asker toplaya toplaya. Yok, bu köylerde hepsini toplamışlar ya. Ah, öbür taraf, bu tarafta imparatorluk, sağ, yani güneyde imparatorluk, kuzeyde Sütürkyalılar. Haydi bakalım. Ayıkla pirinci taşını. Burada kendimize bir ok yapalım ya. Ok alalım abi. Eh maşallah. Fiyatlara bak. Küçükle başlayalım ya. Ah dur. Varmış zaten ya elimizde bir şeyler. Geri ver. otuz sekiz otuz. Hmm, bu ama daha iyi onlardan ya. En azından şunu bırakmayız. Ne yapalım? Kılıcı bırakalım. Bu kılıcı şimdilik bırakalım. Okumuzu alalım. Delici okumuzu da alalım. Kalkanlar nasıl? Hmm. Evet. Güzel. Geri kalanını sat. Abi bunu kilitle. Bunu da kilitle. Geri kalanlarını sat. Sat. Dur, türe göre biraz yiyecek al- alalım bari adamlar. Şöyle değişik şeyler de alalım ki moralleri yüksek olsun. Şuna bak, dört bin altın alacağımız var. Dur, hazır buraya gelmişken bir de arena yapalım. Biraz keyfimiz yerimize gelsin ya. Abi mahvettik ya. Vallahi tek başıma girsem daha mutlu olurdum sanki. Zordu. Gerçi yani inanılmaz bir savaşı aldık ya. Bir de, bir de o, o şimdi bakmak lazım yani. Hadi oğlum, açacaksan aç. Öh.
İki tane kafana sokuyorum. Öyle yok. At. Oğlum bana atacaktın lan. Of. Aa, abi tabi yüzde kırk canım vardı ya. Bizimki de düşmüş tabi. Neyse bir kere daha katılma hakkım var ama yani hmm, canım çok düşük. Bu turnuvayı kazanamayabilirim. Of. Evet.
Victory is ours!
Aa, bir şans daha verdi. İyi. İyi de abi bu nasıl bir koşuş ya? Oğlum öldün mü lan bizim adam? Lan ne çabuk öldün. Of. Neyse. Kasa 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 finale kadar geldik. Zar da olsa zor da olsa. Güzel. Güzel. İşte bu. Vallahi zar da olsa zor da olsa kasa kasa finale geldik. Bunu da kazandık ya. Helal olsun bize. Başka bir şey demiyorum. Yani bayağı iyiyiz ya turnuvalarda artık. Yani savaşlarda da iyi zırh veya komutanlık iyi derecede yapmamız lazım ki. Yani çok zor savaş abi. Toplu savaşlar özellikle bayağı zorluydu ya. Gel abi şuradaki çapulcuları hemen alalım hızlı bir şekilde. En azından adamlarımız biraz seviye atlasın ya. yirmi iki çapulcu bayağı da iyiymiş ha bu arada.
Footmen! Shields forward! Warriors onwards! Move out! Arrow forward!
Ha okumuz da geldi değil mi? Biraz ok antrenmanı yapalım ya. Abi şuraya bak, rezalet ya. Resmen köylüler var ya. Abi aslında köylüleri gönderelim ya.
Infantry! Give 'em hell!
Oho.
Durun abi, nereye kaçıyorsunuz ya? Abi daha hızlı. Aa, çok kötü, çok kötü. Abi tabi atlı okçuluğumuz çok kötü. Okçuluğumuz da kötü zaten. Yani bunları böyle uzaktan uzaktan vura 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 vura. Lan sırtından vurduk herif. Of, güzeldi. Güzel. Hadi bakalım gitsinler. İyi, on tane adam rütbe atladı. Ha, şunları verseydim keşke, neyse. Şunları da al, zaten yükselmişler. Hmm. Yani atlı okçu yapılabilir. İki tane yapabiliyorum. Çünkü atım yok. Tamam. Bu altı tane kalsın. Onu yapacağım bir şekilde. Yani altı tane at almam lazım. Şurada at satan köylüler var. Mesela şurası, evet. Param var. Oğlum yük beygirine biniyorlar mıydı lan? Dur bakayım. Hmm. Bir tane daha alacağım. Galiba bozkır atına biniyorlar sadece. Çakallar ya. İyi, sekiz tane atlı okçu, atlı okçum oldu. Şunları alalım böyle yukarı doğru. Güzel. Dur, burada adam var mıydı bu arada? Hiç ona bakmadık. Olmaz mı? Gel abi. Güzel. Yani atlı okçuların bayağı oldu ya. Burada atlı okçular yani güzelliği yani direkt böyle ordunun içerisine dalmıyor. Çevresinde dolaşıyorlar. Ama okları bitince e, birebir de dırt. Çok kötü. Bu ne abi? Her tarafta yağma, her tarafta kuşatma, her tarafta şey. Yani biz iyi mi yaptık kuzinetlere girmekle? Kötü mü yaptık? Vallahi ben de anlamadım. Of, o ne ya? Abi sekiz yüz yetmiş kişilik ordu. Yok, kaç kaç kaç.
Git abi geriye doğru. Allah'tan şey, e, yanımızdaki komşumuzla iyi geçinmiş, iyi geçiniyoruz yani. Onlar da gerçi imparatorluk yani savaş açsalar açarlar her türlü. Her türlü hiç şansımız yok. Kanujan. Temin kim konuştu ya? Beceriksiz bir komutan. Tamam, bir Kanujan'a bir gidelim. Güzel, ordumuz kırk sekizde de. Dur. Orada bir sığınak gördüm. O sığınağa bir bakmak lazım daha sonra. Şu Kanujan'ın ordusunun yanına gidelim ya. Yani büyük orduysa katılacağım abi. Küçük orduysa hayatta katılmayacağım ya. Aa, yalnız bizim aile şeydeydi. Onun için tutsak düştüler ve kaçtı. Vay arkadaş. Abi beş yüz kişilik orduyla nereye gideceksin ya? Neyse katılalım. Ne oldu? Ah iyi. İyi, güzel haber. Güzel haber. Abi güzel haber. İmparatorlukla şimdi Stüdyolar düşünsün. Baltakan'ı aman yarabbim. Adamlar kuşatma yapmışlar ya. Oğlum biraz önce geldim oradan ya. Bu Baltakan kuşatmasını acilen yarmamız lazım. Vallahi ne yapacağız? Göreceğiz bakalım. He, gidiyoruz ama oğlum kaç kişi var lan? En son orada sekiz yüz kişilik ordu görmüştüm. Ha, dört yüz. Dal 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 dal. Aa. İyi. Bunlarla da hemen barış yaptı. Tamam, oradan ayrılalım abi artık, yeter. Güzel. Çapulcu avlamaya devam. Ordumuzu geliştirelim. Adamlarımızı geliştirelim. Şu anda galiba kimseyle savaşta değiliz. Lan adamın orada dört yüz ordusunu gömecektik ya. yüz elli tane kişi, yani yüz elli kişi fazlaydık ya. Tüh. Abi, piyadelerinden yolla ama sheet wall yapın.
Warrior charge! Shield wall now!
üç beş tane okçu. İyi. Oğlum sağlam mısınız lan siz?
Everyone! Bowmen! Mounted archers!
E hadi gidin bakalım bir görelim ya.
Attack!
Hadi bakalım. Gidin de görelim sizi.
Lan yine karambole, yine karambole arkadaş. İyi, bu sefer vurduk. Şa. Bak adamların direkt önünü kesiyor. Etrafından dolaşıyor. Harika ya bu atlı okçular da. Şükür. Ah, kaçar mı lan o? Oğlum, bizim kanlı baltaya bak ya. <laughs> Kanlı baltaya bak ya. Sokacaktı arkadan bıçağı. Güzel. İyi, yedi asker rütbe atladı. Hmm. Abi bunları piyade yapalım. Güzel. Akıncı oldu. Şu atlıları yukarı. Piyadeler aşağıda, okçular da bir üstte olsun. En azından neyimiz var oldu daha net ve aşikar bir şekilde gözüküyor. Güzel. Toparlıyoruz. Toparlayacağız. Tekrar bir savaş olursa artık çaresine bakacağız bir şekilde. Baltakan'da çok az yırt yani ucundan yırttı yani. Yetişmesek belki yani kaybedecektik onu. Biz yetiştik, adamlar hemen şey yaptı. Barış anlaşması yaptı. Tutsaklarımızı satalım. Şurada biraz savaş yorgunluğumuzu atalım ya. Selamun aleyküm. Pala bıyıklım. Oturabilir miyim yanına? İki muhabbet yapalım ya. Evet. Güzel bir atmosfer. İyi bir savaş. Yani iyi, benim açımdan iyi bir savaş olmadı ama güzel savaştı. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. altıncı bölümünde sonuna gelelim. yedinci bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok sağ olun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenin tuşuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.